Herkese merhabalar. Deneyen Anne YouTube kanalıma ve videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, bu videomda sizlere yapımı oldukça kolay, böyle çok şık duran bir bebek battaniyesi modelinin yapımını anlatacağım. Ee, öncelikle kanalıma abone değilseniz abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Arkadaşlar ben bu modeli yaparken Nako Elite Baby'nin e, ipini kullandım. seksene seksen e, olarak yapacağım. seksen başladım. Boyunu da seksen olarak bitireceğim inşallah. Ee, bu modelin adına e, yabancı bayan arkadaşlar dağ eteği modeli diyorlar. Ama pirinç tanesi gibi de duruyor, böyle çok güzel. Arka kısmı da bu şekilde duruyor. Ön modeli bu şekilde. E, yapımı oldukça kolay. E, istediğiniz boyutta zincir çekerek başlıyorsunuz. E, herhangi bir sayının katlarına bağlı kalmadan e, tek haneli de olabilir, çift haneli de olabilir başladığınız rakam. O fark etmiyor. Böyle çok güzel duran bir battaniye modeli. Yapımına hemen başlayalım. Tığım aynı şekilde üç buçuk milim altı numara. Ee, bu şekilde bir renk kullanacağım yapımını anlatırken. Nako Elite Baby ipim dediğim gibi. Ee, on beş tane zincir çekip başlayacağım. Öncelikle ipimi tığımın üzerine sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Küçük bir model göstereceğim arkadaşlar. Ee, on beş tane zincir çektim ben. Dediğim gibi siz istediğiniz boyutta e, zinciri çekip ben burada seksen e, santim seksen santimlik başladım bu modeli. Ona göre e, yüz otuz, yüz otuz iki tane zincire denk geliyor bu seksen santim. Siz ona göre ölçerek yaparsınız başladığınız zaman. Şimdi on beş tane zincirimi çektim. Ee, hemen ilk sırada sık iğne yapacağım. Zincirlerin içerisine batarak hiç zincir atlamadan her zincirin içerisine sık iğne yaparak bu sırayı böyle yapacağız. Bu sırayı tamamen sık iğne yapıp gelelim. Evet arkadaşlar, sırayı tamamen sık iğne yaptık. İki zincir çekiyoruz ve modelimizi döndürüyoruz. Tığımızın üzerine ipimizi doluyoruz ve e, şu ilk boşluğa değil bir sonraki sık iğnenin tepesine batıp ikili trabzan oluşturuyoruz. Bir sonraki sık iğnenin tepesine, Aynı şekilde bir sonraki sık iğnenin tepesine. Bu sırayı da bu şekilde ikili trabzanlar oluşturacak şekilde tamamlayacağız. Modelimizin alt tabanını oluşturuyoruz. Bu şekilde tamamen e, ikili trabzan yapıp gelelim. Evet arkadaşlar, ikinci sırayı da tamamen e, ikili trabzan oluşturduk. Bir sonraki sıramıza bu şekilde modelimizi döndürüyoruz. Ve iki, üçüncü sırayı da sık iğnelerle dolduracağız. Yani e, bu modelde e, modelimiz dördüncü sırada kurulmaya başlıyor. Şu an modelin taban kısmını oluşturuyoruz hala. Şu altta iki zincir çekmiştik. Trabzan olarak saymıştık onu da. İkinci zincirin tepesine sık iğneli yapıyoruz. Şöyle başlangıç ve bitiş noktasının da düzgün durabilmesi için. Şimdi bir üst sıraya geçeceğiz. İki zincirimizi çekiyoruz. Modelimizi döndürüyoruz bu şekilde. Tığımızın üzerine ipimizi doladık. Şimdi bu bizim birinci trabzanımız. İkinci trabzanımızı şu şekilde tığımızı doladık. Trabzanın içerisinden ipimizi bu şekilde çekiyoruz. Ve bol bırakarak ikili trabzan oluşturuyoruz. Tığımızın üzerine ipimizi doladık. Bu trabzanın e, sık iğnenin tepesine batmamıştık. Trabzanın arasından doladık. Bir sonrakinde sık iğnenin içerisine tepesine batıp ikili trabzan oluşturuyoruz. Tığımızın üzerine ipimizi doluyoruz. Bir sonraki sıraya buraya batmayacağız. Sık iğnenin tepesine batmıyoruz. Trabzanın arasından doluyoruz ve ikili trabzan oluşturuyoruz. Bir sonrakinde sık iğnenin tepesine batıyoruz. Bir sonrakinde ikili trabzanın arasından doluyoruz.
Bütün sıra bu şekilde gidecek. Bir sık iğnenin tepesine batıp ikili trabzan oluşturacağız. Bir sonraki sık iğnenin tepesine batmayacağız. İkili trabzanın arasından dolayıp ipimizi geçireceğiz ve ikili trabzan oluşturacağız ve modelimiz bu şekilde oluşmaya başlayacak. Bir sonrakinde sık iğnenin tepesine, bir sonrakinde ikili trabzanın arasından dolayacağız. Bir sonrakinde sık iğnenin içerisine, bir sonrakinde ikili trabzana dolayacağız. Ve son sırada iki tane ikili trabzanımız kaldı. Buna normal batıp buna dolama olmayacağı için bu sefer modelimizin köşesi e, bitimi güzel durmaz. Bu yüzden son iki tane kalanı normal iki tane ikili trabzan olarak yapacağız. Evet, modelimiz bu şekilde oluşmaya başladı. Bir sonraki sırada e, modelimizi döndürdük ve bütün e, ikili trabzanların tepesine sık iğne ile bu sırayı bu şekilde tamamlayacağız. Modeli oluştururken e, bir sıra bu şekilde sık iğne geçeceğiz. Bir sıra diğer e, şekilde modelimizi oluşturacağız. Yapımı oldukça kolay bir model arkadaşlar. Çok da güzel duruyor. E, bebeklerinize, çocuklarınıza istediğiniz ebatlarda yapabilirsiniz. Şimdi bir üst sıraya geçeceğim. İki zincir çektim. Modelimi döndürdüm. Ve burada e, bir alt sırada trabzanı dolayarak yaptığımı sık iğnenin tepesine batıyorum. Yani şimdi e, alt sırada ne geliyorsa onun tam tersini yapacağım. Burada sık iğnenin tepesine batmışım. Burada sık iğneye batmayacağım. Trabzanın etrafına dolayıp ipimi çekeceğim. Bir sonrakinde burada trabzana doladığımı sık iğnenin tepesine batacağım. Alt sırada yaptığımın tam tersini yapacağım. Burada trabzanın etrafına doluyorum. Burada alt sırada trabzanın etrafına doladığımı sık iğnenin tepesine batıp ikili trabzan oluşturuyorum.
Bir sonrakinde trabzana doluyorum. Bir sonrakinde sık iğnenin tepesine batıyorum. Bu şekilde geleni trabzanın etrafından doluyorum ipimi. Burada da bu şekilde. Evet arkadaşlar. Bir alt sırada trabzanın arasından dolamışım. Etrafından dolamışım. Sık iğnenin tepesine batıyorum. Alt sırada iki tane e, normal ikili trabzan çekmiştik. Şimdi burada bir tanesinin arasından ipimi doluyorum. Bir tanesini de normal sık iğnenin başlangıcına batıp normal ikili trabzan yapıyorum. Gördüğünüz gibi modelimiz bu şekilde oluşmaya başlıyor ve çok güzel duruyor. Çok şık bir model. Bir sonraki sırada tekrardan sık iğne ile başlıyoruz. Bir sık iğne bir modeli kuruyoruz. Bir sık iğne bir modeli kuruyoruz. İkili zincir çekmiştik. Zincirin tepesine, ikinci zincirin tepesinden sık iğnemizi oluşturuyoruz. Ve döndüğümüzde tekrardan aynı işlemleri yapacağız. Evet arkadaşlar, modelimiz bu şekilde ilerliyor. Biz üst sıralarda da e, dediğim gibi model bu şekilde devam ediyor. Model bu şekilde. Yapımı oldukça kolay. Evet arkadaşlar, bu videomun da sonuna geldim. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, yorum yapmayı ve kanalıma abone olup bana destek olmayı unutmayın. Ee, bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.